Şimdi şöyle, zaten mahkeme e, kendi kararında da bu konuya da değiniyor ve kendi kararında e, dört yüz on sekizinci paragrafta e, bu meselenin bireysel bir mesele olarak değerlendirilmemesi gerektiğini, şu anda mahkemenin e, önünde sekiz bin beş yüzün üzerinde derdest başvuru olduğunu, bununla ilgili e, aynı içerikte olduğunu ve bunun ötesinde de potansiyel başvurucu sayısının en az yüz bin olduğunu mahkeme ifade ediyor. Dolayısıyla ülke diyor, yani Türkiye bu durumda sadece bireye yönelik bu hukuksuzluğu giderici yaklaşımın ötesinde daha genel bir çözüm üretmeli diyor. O açıdan mahkeme, yani bireysel kararın ötesinde, şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği karar öncelikli olarak doğrudan bireyle ilgili ihlal ortaya koyuyor ve bireyle ilgili ihlalin giderilmesi konusunda yine sözleşmesinin, sözleşmenin kırk altıncı maddesine göre üye ülkeye taahhütte bulunduğun sözleşmenin gereğini yerine getir diyor. Ancak bu e, meselede e, şunu mahkeme görüyor. Önünde sekiz bin beş yüzün üzerinde derdest başvuru var. yüz binin üzerinde potansiyel başvurucu var. E, bu meseleleri de e, çöz diyor aslında. E, dolayısıyla yani bireysel başvurunun çok ötesinde bir konu. Zaten o sebepten dolayı e, bu e, kar, şeye kararı büyük daire veriyor.
Evet.
E, bir pilot karar diyor. O sebepten dolayı normal daireden kendisine çekiyor e, şeyi e, dosyayı ve bununla ilgili karar veriyor ve bu karar kesin bir karar. Şimdi şöyle, mahkeme eğer gerçekten esas mahkemesi yerine, yani derece mahkemesi yerine kendisini koyup delillerle ilgili sıradan bir değerlendirme yapmış olsaydı o zaman bakan bu söylediğinde haklı olurdu. Ancak mahkeme bunun çok ötesine geçiyor. Mahkeme diyor ki e, delilin diyor nasıl hükme teşkil edeceği konusu derece mahkemenin kararı diyor. Bunu kabul ediyorum diyor. Bu benim konum değil diyor. Ancak açıkça bir adaletsizlik söz konusuysa diyor, adaletin kendisinin, gerçeğin kendisinin açıkça inkar edilmesi gibi bir durum söz konusu ise diyor, o zaman diyor adil yargılanma hakkı ihlal edilmiştir ve dolayısıyla bunu da ben değerlendiririm diyor. Ee, Sayın Bakan'ın göz ardı ettiği bir husus var. Sayın Bakan diyor ki ByLock'un içeriğini ya, şey, derece mahkemeleri, Yargıtay falan değerlendirdi diyor. Bu doğru değil. Zaten değerlendirmiş olsa bu ByLock yazışmalarında kişinin terör örgütüne e, ilişkin terör örgütünün hedeflerini benimseyen bir tutumu, bir eylemi, bir katkısı, bir desteği ortaya çıkmış olsa zaten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ihlal kararı vermez. Şimdi Türkiye'de maalesef bu yargılamalar şu sebepten dolayı hukuksuz.
Evet.
Diyor ki birisi ByLock sahibi ise aynı zamanda işte bu örgütün te yakın sendikalarda, ki bu legal sendikadan bahsediyoruz, legal derneklerden bahsediyoruz. Yani bunlar illegal idiyse o zaman bunlar yasaklanması gerekirdi. Yani devlet vatandaşına tuzak kurmaz. Şimdi mahkemede diyor ki legal sendikaya üye, legal derneklere üye, legal bankaya para yatırıyor. E bu ByLock yazışma programının içeriğinde de kişinin terör örgütüyle en ufak bir ilişkisini ortaya koyabilecek bir eylemi yoksa, yani bir bilgisi yoksa ve bu bilgi içerisinde bu örgütün amaçlarına destek vermiyorsa, o zaman ByLock'u salt ByLock e, sahibi olduğu için, yani bir gizli yazışma programı kullandığı için sen bu kişiyi doğrudan terör örgütü üyesi olarak değerlendiremezsin diyor.
O zaman
Bizim mahkemelerimiz maalesef yıllardır bunu yaptılar. Bizim ceza muhakemeleri kanunumuz aslında buna izin vermiyor. O sebepten dolayı Deva Partisi olarak biz yıllardır belirttiğimiz gibi, eylem planımızda da ortaya koyduğumuz gibi mutlaka bir kanuni düzenleme yapılması gerekiyor.
Hmm.
Bu kanuni düzenleme ile birlikte yeniden yargılama yolu açılması gerekiyor ve bu şimdiye kadar yapılan yargılamalar gerçekten hukuk devleti ilkesi gereğince yeniden ele alınması gerekiyor. Zaten son yıllarda siyasi baskı neticesinde bizim e, derece mahkemelerimiz, Yargıtay ve Anayasa Mahkemesi maalesef bu meseleyi göz ardı ettiler. Yani burada Türkiye son yıllarda her, yani bütün ceza hukukçularının bildiği gibi hukukun, ceza hukukunun temel ilkelerini göz ardı ediyordu. Zaten göz ardı ettiği için de maalesef özellikle paralel devlet yapılanması dediğimiz paralel devlet yapılanmasının geçmişteki işlediği suçlar, o mahrem yapının işlediği suçların da üzerine sağlıklı bir biçimde gidilemedi ve insanlar ikna edilemedi ve e, diyelim ki birkaç bin kişi suç işlemişse yüz binlerce insan bu suçu onlara da isnat edildi ve bu mesele toplumsal bir meseleye dönüştürüldü. Halbuki hukuk devletinin gereği yerine getirilmiş olsaydı örneğin iki milyondan fazla bireysel terör örgütü üyeliği soruşturması olmazdı.
Evet.
Örneğin dört yüz bin civarında e, terör örgütü üyeliğinden kişiler hüküm giymezdi. Hukuk devletinin gereği yerine getirilsin. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin dediği de bu. Bu konuyla ilgili birden çok daha fazla başvuru var. Lütfen üzerinize düşeni yapın. Aslında hukuka geri dönün diyor.
Yani zaten Avrupa Parlamentosu raportöründe geçen biliyorsunuz tespit ettiği konular Türkiye e, eylem planları ikide bir bize göndermemeli, aşk mektupları göndermemeli. E, bu eylem planlarının gereğini yapmalı, hukuk devletine geri dönmeli. Temel mesele bu. Yani bu şimdiye bu zaten bakın sadece Avrupa ile krizin çok ötesinde, bu Türkiye için anayasal bir kriz. Siz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararını yerine getirme, hükümet açısından yerine getirme anayasanın gereğidir. Yani şu anda iktidar anayasayı göz ardı ediyor, anayasayı ihlal ediyor. Bunun ötesinde de hem anayasayı göz ardı ediyor hem anayasayı ihlal ediyor. Hukuk devletinden gün geçtikçe uzaklaşıyor ve ondan sonra da ben Avrupa Birliği'ne daha da girmek istiyorum diyor. Avrupa Birliği tarafı da diyor ki ya ciddi olun diyor. Siz bir taraftan diyor hukuk devletinden gün geçtikçe uzaklaşıyorsunuz. Ondan sonra da propaganda amaçlı biz Avrupa A B üyesi olmak istiyoruz diyorsunuz. Halbuki A B bir değerler topluluğu. A B'ye üye olmak için ilk önce saygın bir demokrasi olacaksınız, hukuk devleti olacaksınız. Olmak istemiyorsanız da ilişkimizi tekrar yeniden düzenleyelim diyor.